Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal tepkime türleri soru çözüm videosuyla beraberiz. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hadi başlayalım. Bismillah. Yukarıda verilen tepkimeler denk olduğuna göre X ve Y'nin formülü nedir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir kimyasal tepkimede ta temel kanunlarda söylemiştik biz bunu. E, reaksiyona girenlerdeki atom sayısıyla ürünlerdeki atom sayısı birbirine eşit olacaktı gençler. Peki birinci tepkimeyi incelediğimizde üç tane karbon var, üç karbon var. sekiz hidrojen var ama burada hidrojen yok. O zaman X'in yapısında hidrojen var. Hem de kaç tane? iki tane. H iki oldu mu arkadaşlar? Peki toplamda on tane oksijen var. Bu tarafta solda girenlerde ürünlere baktığım zaman altı tane oksijen burada olduğuna göre geriye kalıyor dört. Olan bir tane de oksijen var. Katsayısı dört olacak. X yerine ne yazacağız o zaman? H iki O mu yazacağız? Peki getirdim buraya X yerine H iki O yazdım. H iki O. Şimdi Y'yi buluyorum. Peki kalsiyumdan var mı? Yok. O zaman Y'nin yapısında kalsiyum olacak. Peki devam edelim. iki karbon, burada iki karbon. Toplamda dört hidrojen var. Ama ikisi burada olduğuna göre demek ki iki tanesi burada. Peki geldim nereye? Oksijene. iki oksijen var. C, C O iki H iki. Yani bunu şöyle yazacak olursak C O H iki olacaktır sevgili çocuklarım. Yani kalsiyum hidroksit. X dediğimiz madde su, Y dediğimiz madde kalsiyum hidroksittir. Devam. Soru iki. Aşağıda verilen tepkimeleri denkleştiriniz. Hemen denkleştirelim. Peki birinci örnek C dört H dokuz O H artı O iki. O iki dediğimiz tepkime neydi? Yanma tepkimesiydi. Ve burada yanan maddenin katsayısını kaç alıyordum arkadaşlar? bir alıyordum. Toplam dört tane karbon olduğu için dört ile çarpıyordum dört tane. Peki dokuz, bir daha on tane hidrojen var. Buranın katsayısı kaç oldu? beş oldu. dört kere iki sekiz, beş daha on üç tane ne var arkadaşlar? Oksijen var sağ tarafta, yani ürünlerde. Sol tarafta da on üç tane oksijen olması için bak bir tanesi burada. Geriye kaldı on iki. O zaman buranın katsayısı altı. Aynı mantıktan buranın katsayısını bir aldım şimdi. dört tane alüminyum var mı arkadaşlar? Dolayısıyla buranın katsayısı dört olacak. üç tane karbon var, buranın katsayısı üç oldu. Şimdi hidrojenlere bak. dört çarpı üç on iki hidrojen buradan. on iki hidrojen de buradan etti sana yirmi dört. O zaman buraya kaç yazacağım? on iki yazacağım. Bir de oksijene bakalım denk mi? on iki oksijen burada. dört kere üç on iki oksijen burada denkleştirmiş olduk. Diğer örneğimiz. Verilen tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yanma tepkimesidir. Evet. Yanma tepkimesi neydi? Maddelerin oksijenle tepkimesi. Gördüğünüz gibi burada oksijen. Homojen tepkimedir. Peki homojen tepkime neydi? Reaksiyona girenler ile oluşan ürünler aynı fiziksel haldeyse arkadaşlar biz bunlara homojen tepkime diyoruz. Gördüğünüz üzere hepsi gaz olduğu için homojendir. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde O ikinin katsayısı üç bölü iki olur demiş. Bir kere en küçük tam sayılar diyor. E tam sayı üç bölü iki tam sayı mı arkadaşlar? Hayır, bu ifade yanlış. Denkleştirildiğinde baktığınızda en küçük sayılarla dese tamam o zaman olur. Belki üç bölü iki çıkma ihtimali var. Olur arkadaşlar ama o da sorulmaz gerçi, saçma olur yani. En küçük tam sayılarla üç bölü iki çıkmaz gençler.
Devam. Sıradaki örneğimiz yanma tepkimeleri ile ilgili bir maddelerin O iki ile tepkimesidir. Evet, her zaman egzotermiktir. Yanma tepkimeleri egzotermiktir. Bir tanesi hariç. O da azot gazının yanmasıydı arkadaşlar. Genellikle başladıktan sonra kendiliğinden devam ederler. İfade doğru arkadaşlar. Şu ifade yanlış. Doğru cevabımız bir ve üç oldu. Devam. Sıradaki örneğimiz. Aşağıda verilen aşağıdakilerden hangileri yangın söndürücü olarak kullanılabilir? Yangın söndürücü olmanın burada sizin karşınıza çıkacak tek şartı vardı. Yanmayacak arkadaşım. Peki yanmayacağını nasıl buluyordum? Ee, element, oksijenin dışındaki element maksimum yükseltgenme basamağını almışsa o bileşik yanmaz diyorduk. Peki burada karbon dört A grubunu açacak olursanız beş A grubu, bu bir A grubu artı bir alır. Bu altı A grubu, bu da beş A grubu. Peki maksimum yükseltgenme basamağı. Bu maksimum artı dört alır. Bu maksimum artı beş alır beş A grubu olduğu için. Bu zaten bir elektron olduğu için artı bir alır. Bu artı altı alır. Bu da artı beş alır. İşte bu elementler bu yükseltgenme basamağına sahipse oksijenli bileşiklerinde o bileşikler yanmaz. Bak karbon oksijen eksi iki olduğu için karbon artı iki. Oksijen eksi iki karbon artı dört. Oksijen eksi iki hidrojen artı bir. Eksi ikiye artı üç. Eksi ikiye artı altı. Eksi ikiye artı beş. Eksi ikiye iki kere iki dört eksi artı dört. Burası eksi iki dersek burası artı beş geldim. Şimdi hangisi yangın söndürücü olarak kullanılır diyor. Yanmayacak. Bu yanar. Artı iki almış. Maksimum almamış. Yanmaz. Yanmaz. Artı beş almış. Maksimum aldığı için yanmaz. S O üç artı altı almış. Yanmaz. P iki O üç dikkat et artı üç almış ama artı beş alabiliyor. Yanar. Olmadı. P iki O beş olur. Artı beş almış. Bu da olmaz arkadaşlar. S O iki çünkü artı dört almış. Devam. Sıradaki örneğimiz, örneklerimiz. X N O üç ve N A iki C O üç katılarından oluşan sulu çözeltiler karıştırıldığında X C O üç katısı oluştuğuna göre. Hatırlayın gençler, konu anlatım videosunda iki çözelti karıştırıldığında eğer bu çözeltilerden gelen bir iyonlar birleşerek bir katı oluşturuyorsa ve çöküyorsa buna çözünme çökelme tepkimesi demiştik. Onun için birinci ifade doğru. Net iyon denklemine gelince orada iki tane ifade vardı. Bir net iyon denklemi, iki seyirci iyonlar. Net iyon denklemi dediğimiz katıyı oluşturan ya da sıvıyı oluşturan tepkimeydi. Dolayısıyla da buradan gelen X artı iki iyonlarıyla buradan gelen C O üç eksi iki iyonları birleşmiş ve bu, te-, bu katıyı oluşturmuş, doğru. Seyirci iyonlar çözeltinin içinde kalanlar, yani sodyum ve nitrattır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur arkadaşlar. Cevap bir iki üç. Alttaki örnek de öyle bir örnek. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur?
Yer değiştirme tepkimesidir. Evet. Kimle kim yer değiştirmiş? A G ile Na yer değiştirmiş. Ya da C L ile N O üç yer değiştirmiş de diyebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Bakın burada oluşana baktığımız zaman A G'nin yerine C L, e, pardon Na'nın yerine A G gelmiş ve A G C L katı olarak çökmüş. Bu da bir çözünme çökelme tepkimesi. İki çözelti karıştırılmış arkadaşlar. Aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir. Çözünme çökelme tepkimesidir. Evet. Kimyasal tepkimedir. Evet, aynen öyle. Çökelti oluşumu varsa bu olaylar kimyasal. Molekülün bileşiğin türü değişiyor sonuçta. Değil mi? Bu soru çıktı. Mesela bu soruyla ilgili üniversite sınavında bir şey daha vardı. Buna benzer. Yukarıdaki örnek veya aşağıdaki örnek gibi bir örnek sordular. Ee, şıklardan bir tanesi de elektron alışverişi sonucu oluşmuştur diye e, sormuş arkadaşlar. Burada bir elektron alışverişi söz konusu değil gençler. Sadece iyonların yeri değiştiriyor. Bir yer değiştirme tepkimesi söz konusu. Devam. Aşağıdakilerden hangilerinde çözenme çökelme olayı gözlenir diye sormuş. Mağaralarda sarkıt dikit oluşumu? Evet. Aynen öyle. Ne oluyor arkadaşlar? Kalsiyum karbonat çöküyor. Çaydanlığın dibinde kireç birikimi? Evet, yine kalsiyum karbonat çöküyor ya da kalsiyum sülfat, artık hangi tuz varsa o e, şey. Ama kireç dediğimiz zaten kalsiyum karbonat. Sarkıt dikit oluşumunu oluşturan da genelde kalsiyum karbonattır zaten. Bazen rengi farklı olur, orada e, sülfatlı bileşiklerde çökebilir arkadaşlar. Asit baz tepkimesi sonucu tuz ve su, e, tuz oluşumu demiş. İyi de tuz oluştuğunda çökmüyor ki. O çözeltinin içinde kalıyor. Doğru mu arkadaşlar? Onun için bu ifade hayır. Bakırın kalaylanmasına hiç alakası yok zaten arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve iki. Devam. Aşağıdaki olaylardan hangilerinde asit baz tepkimesi gerçekleşir diye sormuş. Mide yanması olan kişinin kabartma tozu içmesi. Evet. Çünkü kabartma tozu dediğin şeyin e, formülü N A H C O üç, yani bazik arkadaşlar. Bazik tuz bu. Midede ise ne var arkadaşlar? H C L. Asit baz. Doğru mu? Dolayısıyla oldu. Arının soktuğu yere amonyak sürülmesi, amonyak baz. Arının soktuğu yer acımasının sebebi asit olduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla sürdüğünüzde o nötralleşme gerçekleşir. Olur. Hamurun içerisinde maya konulması ne alakası var diyeceksiniz. Orada bir asit baz reaksiyonu söz konusu değil arkadaşlar. Bakteri üretimi var. Devam. Aşağıda verilen tepkimeleri denkleştiriniz ve aşağıda verilen tepkimelerden hangileri asit baz, hangileri nötralleşmedir? Hatırlarsan asit baz tepkime, her asit baz tepkimesine nötralleşme dememiştik. Dememiştik. Ama her nötralleşme tepkimesi ee, bir asit baz tepkimesi diyebilirsiniz gençler. Hemen şu alttaki sorudan başlayayım. Bir kere nötralleşme olması için asitle baz tepkimesi sonucunda ne oluşması lazım? Su oluşması lazım. Bakın üçüncü ve dördüncü tepkimede su oluştuğu için bu tepkimeler hem nötralleşme tepkimesidir hem de aynı zamanda asit artı baz tepkimesidir. Bu vatandaş da aynı şekilde hem nötralleşme tepkimesidir hem de asit artı baz tepkimesidir. Ama yukarıdaki tepkimelere baktığımız zaman Bu tepkimelerde bir şey var mı arkadaşlar? Su oluşum var mı? Yok. O zaman bu tepkimeler sadece asit artı baz tepkimesidir. Nötralleşme tepkimesi sınıfına girmez. Peki bu tepkimeleri nasıl denkleştiriyorduk? Ee, şöyle değil miydi? Asitten gelen hidrojen sayısı bazdan gelen O H sayısına eşit olacaktı. Ya da burada tuzu oluşturan iyonlardan önce tuzun formülünü yazacaktık. Hangisini tercih ederseniz. Hidrojen ve O H'ları eşitleyelim bence önce. Şurayı iki ile çarptım mı? iki hidrojen iki. O zaman kalsiyumdan bir tane var. Ca, C L'den iki tane var. C C L iki artı buradaki hidrojenle buradaki O H birleşecek, suyu oluşturacak. iki tane H iki O. Geldim buraya. Bir tane O H var. iki tane hidrojen var. O zaman bu sefer buranın katsayısını iki ile çarpıyorum. Dolayısıyla da K iki S O dört artı iki hidrojen iki O H kaç tane su oluştu? iki tane H iki O. Geldim buraya. üç tane O H var, iki tane hidrojen var. Buranın katsayısı üç ile buranın katsayısını iki ile genişletebilirim. Neden? Çünkü altıda birleşirler. üç tane demir olduğuna göre F üç sonra C O üç, F üç C O üç iki. iki tane pardon. F iki C O üç üç artı altı tane ne oluşacak arkadaşlar? H iki oluşacak. Buraya geldik. N A O H. Bir tane O H, diğerinde üç tane hidrojen. Bir de şöyle yapalım. Üçünü hidrojen ve oksijen eşitliğinden yaptık. Sodyum kaç değerli kalır? Artı bir. P O dört kaç değerli kalır? Eksi üç. Hidrojen ve O H suyu oluşturuyor. Sodyum ve P O dört tuz oluşturuyor. Peki yükleri çaprazlayacak olursak N A üç P O dört oluşur mu? Artı yanında H iki O oluştuğunu düşünelim. O zaman üç tane sodyum olduğuna göre buranın katsayısı kaç olacak? üç. üç O H, üç hidrojenden de kaç tane su oluşacak arkadaşlar? üç tane su oluşacak. Diyoruz ve sorularımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hesaplamalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.